Merhaba millet, Egeyle Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. Crash Landing serisinin 6. bölümünde karşınızdayım. Birkaç görev yaptım, onları göstereyim. Arada uğraştım bayağı bir. İşte bunu hallettim. Ki çok zor oldu çünkü bir de şey lazımdı. Şurada Invar Blend yapmak için ki daha fazla da kullanmam gerekti daha sonrasında. İşte sadece gravel ve sand'den çıkan nickel yapmak lazımdı. Şimdi etrafta dust var ama gravel ve sand yok. O yüzden hani cobblestone'dan şey yapmak gerekti. Bayağı uğraştırdı o. Neyse bitirdim işte. Bana verdiği malzeme de buraya koydum hep. Bu silah gibi de kullanılabilen bir şeymiş. Şununla aynı işlevi gören. Ondan sonra bunu zaten tool rod biliyorsunuz. Buna işte su koyuyorsunuz falan, taşıyorsunuz. Çok işe yarayan bir şey yine. Bu da makine yaparken kullanılanlardan. İşte şunu hallettim. Crucible'ı yaptım. Bunlar çıktı ama şey yapamıyormuşum. Meğer. Grout yapamıyormuşum. Bakın grout'u tıklayınca sadece içinden çıkan var. Dolayısıyla benim gidip işte şehirlerden şey bulmam gerekiyor. Bunları toplamam gerekiyor. Yani şehre gidip buradaki işte fabrikaları orada bulup oradan kıracağım falan fabrikadaki şeyleri, o şekilde smelting'e başlayacağım. Başka türlü olmuyor. Bakın şuraya koydum bunu da. Neyse. Bunun enerjisi bitti. Enerji şey yapmayı bulamadım. Yani şununla enerji verebilecektim de işte galiba buraya kazıp buraya koymak falan gerekiyordu. Onunla emin olamadığım için sonra bakacağım diye koydum. Unuttum sonra bakmayı. Bu ingotları hallederiz birazdan. Bunlardan birini seçmem gerekecek ödül olarak. Chest'i seçebilirim belki. Bilmiyorum. Ne yapacağıma karar veremedim. Şu Melting Leaves'i yaptım. Yaprakları Crucible'da eritmek. Crucible'da nerede yaptığımı göstereyim size. Şurada işte daha hızlı erisin diye buraya koydum. Buradaki lavdan farklı lav gibi olan şeyin üzerine koydum. Bayağı normale göre daha hızlı oluyor anladığım kadarıyla. Eyvah, güneş de batıyor. Yangın çıkamasın diye de şunları koydum. Torch koyunca yangın çıkmıyor. Öyle basit bir çözüm getirmiş oldum. Bu arada gördüğünüz gibi şurada bir normal şey oak tree var. Meşe ağacı var. O da var çünkü gravel, sand falan şey yaparken, sieve'den geçirirken sapling'i çıktı şansıma. O sayede onu da kurtarmış olduk. Böyle güzel bir detay olmuş oldu. Neyse dur şimdi zaten bir şeyler yap. Dörder tane demir gerekiyordu değil mi? 4 tane demirim şurada var. Bir dakika, kaçar tane ne lazımmış bakalım hemen. 4 demir, 4 gold falan olacak. Peki. Şimdi 1, 2, 3, 4. 4 demiri hallederiz. Diğerleri önemli.
4 gold böyle gelir. 4 silver böyle gelir. Başka ne lazımdı? Gold var, silver var, lead var, tin var, copper var. Lead. Tin, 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 tin. Copper alalım önce. Tin hangisi? Bu. Bunlar yetecek sanırım. Şimdi şunları hemen şeye çevirelim. Dust hallerine çevirelim. Kullanacağız. Bakalım. Sıradan başlasın. Copper ingot'u ben niye koymuşum ki buraya? Dursun şöyle kenarda copper ingot. Cactus seed var bu arada. Kaktüs şeyi tohumu çıkmış oldu. Pek bir işimize yarar mı bilmiyorum ama hani bulunması güzel. Dagger yaptım bu arada, şu parçaları da işte büyüttüm biraz daha kemik toplayıp. Bir de öldürme görevimiz var ama o görevi nasıl yapacağız tam bilmiyorum. Night Rite. Bakalım. Ha, sadece öldür diyor. Yani gece öldürmemiz şart değil. O zaman şuradan öldürebilirim gidip. İskeletlere girişeyim. Önce şey mi giyseydim ki ya? Korktum. <laughs> Yüzümden anlamıyorsunuzdur bir anda bu pat sesi gelince. Neyse güzel kemik gelsin, kemik. Kemik lazım. Kemikle malzeme yapacağız. Ok da lazım. Okla da malzeme yapacağız. Bakalım şimdi gelmiş mi? All killed mi? 5 tane önceden öldürdüklerimi de mi sayıyor acaba? Allah Allah. Neyse dur bakalım. İlginç yani. Saçma oldu biraz bu. Şöyle koşa koşa yapacağım mecburen, biraz susuzluğumuz artacak ama. Önceden öldürmüşlüğüm olduğu için herhalde böyle oluyor ya da bug'lı questler. Neyse. Bu oldu mu? Bu olmadı. Bir tane daha öldürmem lazımmış. Demek ki 3 tane öldürmüşüm önceden. Peki. Şu oku toplayayım da ondan sonra öldürürüm. Evet, güzel. Ha bu arada yemekli görevleri de yaptım.
Onu göstermeyi unuttum. Şurada şu malzemeleri yaptım falan. Yemekleri de hallettim. Biraz daha şimdi hani yemek yiyebiliyorum. Şeyle kemik sayesinde stok diye bir şey yapıyorum. Onunla işte biraz daha iyi yemek yeme şansım oluyor. Şimdi şunları bir atalım da pişmeye. Çünkü yoksa şey olacak. Yer kalmayacak elimde. Ki şu anda da kalmadı zaten. Şunu bırakalım şöyle. Şunlar gitsin. Heh. Şu da gitsin tabii. Geri kalanlar durabilir. Bakın burada Spider Eye Soup yaptım. Yani örümcek gözü çorbası. Ne kalmış? Ay öldürmediğim. Öldürmediğim ne kaldı? Zombi kaldı. Ha, bundan sonra bir de Enderman öldürme görevi çıkacak galiba. O kötü işte. Zombi şu an yok zaten. Olamaz çünkü şeye gitti. Şuradan Oak Sapling düşüyorum de Birch Tree'den nefret ediyorum yani şu beyaz ağaçtan. Meşe olsun istiyorum her yerde. Sapling düşmezse ağlayacağım. Düştü. Yuhuu. Ama biraz daha düşmeli. Tamam, güzel. Düşsün. O öldürmeyi bir dahaki gece bitirmiş olacağız. Az kaldı o. Yani biter. Tabii daha sonra dediğim gibi şey görevi gelecek. Hani konuşamadı. Diğerlerini yok etme görevi gelecek Enderman'lere. O biraz zorlayabilir. Artık bakacağız. Enderman'lere yanan kılıçla falan vurunca bir şey olmuyormuş galiba. Hani kurtulabiliyormuşsunuz. Onu deneyeceğim. Bakalım. Şimdi şuraya ya silver'ı da alalım. Bunu manuel submit mi yapmamız gerekiyor acaba? Manual detect. Şunu detect etti bakalım. Copper ingot tabi sonra detect edecek. Leadstone chest alayım ya. Ya da chest her türlü yapılır. Leadstone thruster alayım ben. Ne olduğunu bilmiyorum ama işe yarayabilir belki. Dur bakalım. Leadstone Thruster. Neymiş bu? Ha, jetpack içinmiş. Güzel. Zaten tabii ki onu alacağım o zaman. Jetpack lazım çünkü şehre giderken jetpack gerekecek. Yani şehirde jetpack gerekeceğini hep söylüyorlardı. İnternette okuduğum kadarıyla. Şunu bırakalım. Bu niye elimizde duruyor Flint? Ne kadar gereksiz bir şey Flint. Flint hiç sevmem. Söylemiş miydim? Arrow. Bundan tabii bir tane bırakıp şunları alalım.
Ya ne sinir bozucu bir şey şu Silkworm de gerçekten. Tamam, şimdi bir de şey alacağız. İki tane de şarjör alacağız. Nasıl yapıyorduk? Yok. Nasıl? Heh. Tamam. Şöyle iki tane koysak, geri kalanları da böyle yapsak olacak değil mi? Yes, oldu. Süper. Bir süre daha mermi sorunu çekmeyiz. Gunpowder geri koyalım. Bunu alalım. Son tin ore dust kaldı. Tin ore dust'ı da koyunca işimiz bitmiş olacak şu kısımda. Yani o görevi de yapmış olacağız. Manual detect diyelim. Evet, tin ve gold kaldı. Şu an gold oluyor. Tin de gelsin. İşimizi görelim. Şunları da kazmaya başlayabilirim ama bir dahaki bölüm artık başlayayım. Çünkü elimde şu anda şey var. Yani çok çok malzeme var işte. Şunu yiyelim. Spider Eye Soup. Dust değil mi bunlar? Evet, şurayı kapatalım da başımıza bir iş gelmesin. Son olarak tin ore koyalım. Tinlerimiz de çıksın da bir görevi tamamlayalım. Jetpack malzememizi alalım. Ondan sonrasına bakacağız. Bakacağız, bakacağız. Cam da istiyor insanın canı ya. Biraz cam yapmam gerekti şu şeyi yaparken. Hardened Portable Tank yaparken ama tabii fazla kullanamıyorum çünkü o kadar dust elekten geçir, ondan sonra işte stone çıkart, stone'dan cobblestone yap, onu kır, sonra bir daha kır, sonra sand'i pişir falan, uzun iş, uğraştırıyor yani. Şimdi evet. Dust in the wind. Bunu koyabileceğimize göre öncelikle şunları bir yerine yerleştirelim. Ki üstümüze yer kaplamasınlar. Heh, şöyle. Bu da şimdi bu kadar yer kaplaması olur bence. Bunları da hallederiz ama şu an için yeterli. Leadstone Thruster'ı seçtik. Pick Reward. Tamam, bir şeyler daha açıldı. Güzel. O bayağı yine ağır işçilik şeyleri açılıyor. Benim bunlardan canım sıkılacak kesin ama hadi bakalım. Aslında bir kere yaptıktan sonra zaten kendi kendine çalıştığı için çok bir şey gerekmiyor da ilk yapış aşamaları çok zahmetli bu parçaların. Ondan gıcık oluyorum. Bu arada bir tane daha şey bulmuş olduk. Bunu Şuraya koyalım. Ki su doldursun. Bunlar da buraya gelsin. Evet, Redstone Thruster'a şu an gerek yok. Şimdi Fluid Duct, Opaque Item Duct, Opaque Redstone Energy Conduit. Bunları yapmamız lazımmış. Keşke burada U'ya basınca çıksa nasıl yapabileceğimiz. End of the game. Plastic Sheets, Printed Circuit Board. Plastic Sheets'i nasıl yapıyoruz? O sanki biraz daha rahat gibi. Plastikle yapılıyor. Peki plastik nasıl yapılıyor? Ha. Bir dakika ya. Bunun başka yöntemi yok mu? Seeds diyor sadece. Aa! Buluyordum neredeyse. Bir dakika, yok. Plastik. Pressure chamber nasıl şimdi yapacağım da ben şey yapacağım ya. Bu olmaz. Orijini farklı bunun. Bir dakika. Şu mudur ya? Tamam, budur. Ama rubber bar'ı nereden bulacağım? Raw rubber. Yok arkadaş, ben peki rubber sapling'i nereden bulacağım ki? Acaba söylüyor mu? Hiç de stable supply değil ama neyse. Immediate survival and start planning for the future. Şöyle bir şey geldi aklıma bu arada. Şunu alalım, bunu da alalım. Autonomous Activator. Gece de oluyor ama hayırlısı. Zombi öldürürüz. Şimdi Autonomous Activator şöyle koyalım. Bunun içine de bunları koyunca şimdi burada elle koyduğun zaman uzun sürüyor tabii ki suyu koyman. Bir de çünkü koyuyorsun 4 tanesinden sonra da beklemen gerekiyor daha fazla. Şimdi bu sayede suyu otomatik hale getirmiş oldum. Şu anda çok mutlu oldum gerçekten. <laughs> Benden beklenmeyecek bir Zeka parıltısı gösterdim. Tabii ki bu oyun konusunda. Yoksa kendi zekamı hafife alacak değilim ama modlu Minecraft'ta böyle şeyleri iyi bilmediğim için <laughs> aklıma böyle fikirler gelmiyor. O yüzden sevindim şu an bunu yaptığıma. Neyse, hala plastic sheets can be made from either raw plastic or plastic from Pneumatic Craft. Pneumatic Craft'taki plastikten peki nasıl yapacağız? Ona bakalım. Madem öyle diyorsun. Pneumatic Craft. Pressure Chamber. Pressure Chamber nasıl yapılıyor? Bu mudur? Oo, kocaman şey mi yapacağız? Bayağı büyük bir şeymiş bu zaten. Neyle yapacağım? Bir de Compressed Iron Ingot. Nasıl yapıldığını bile göstermiyor zaten. Pressure Chamber. <laughs> Ama zaten Pressure Chamber yapmak için Compressed Iron Ingot gerekiyor. Allah Allah. Neyse. Plastic Sheets'e bir daha bakalım. <laughs> Bunlar sadece Pressure Chamber'la mı yapılıyor yani? Peki o zaman mecburen bunu bulacağız. Rubber bar bulacağız. Rubber bar, rubber bar, rubber bar, rubber bar, raw plastic, rubber wood yok. Rubber tree sapling falan lazım. Onu nereden bulacağım bilemiyorum. Siz kesin şimdi izleyip gıcık olursunuz ama yapacak bir şey yok. Bu arada tabii Hunger Games'i yapmadım. Tarla kuracaktım, onu unuttum. Bir dahaki bölüme tarla kurarım. Bu bölüm şu Night Fright şeyini bitirelim. Ondan sonraki bölüm tarla kısmına bakarız. Evet. Zombi. Ups. Zombi, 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 zombi. Bir tane daha öldürelim. Garanti olsun. Hadi seni de öldürelim madem geldin. Eyvah. Hoş değil. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Hayır. Hayır. Ya şu lanet olası bebe şey yüzünden. Zombi yüzünden. Aa, geber. Uf. Of. Of. Yemek. Yemek. Aa. Sinir oldum. Neyse, bunu halletmiş olduk. Halletmemiş olduk. Enderman var daha. Öf, neyse, onu artık başka zaman. Tabii uyuyamıyorum da şimdi artık. Bu böyle burada kalsın arkadaşlar. Sonraki bölüm görüşmek üzere. Videoyu paylaşırsanız sevinirim. Paylaşmazsanız canınız sağ olsun her zaman gibi. Kendinize iyi bakın ve elmasınız bol olsun.